Merhaba arkadaşlar, fenlab Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde basit makinelerden palangaları işleyeceğiz arkadaşlar. Bundan önceki videoda ne işlemiştik? Makaraları işlemiştik. Bu videoda da palangaları işleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım palangalar neymiş arkadaşlar? Palanga arkadaşlar bileşik makaralar sistemidir. Şekilde de gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın makaralardan oluşmuştur. Bileşik makaralar sistemidir. Peki alan nasıl bileşik makaralar sistemidir arkadaşlar? Hangi makara çeşitlerinden oluşuyordu? Arkadaşlar palangalar en az bir adet sabit makara olacak. En az bir adet sabit makara ve en az bir adet de hareketli makara olacak arkadaşlar. O şekilde makaralar sisteminden oluşacak. En az bir adet sabit makaramız olacak. Ve en az bir adet de ne olacak arkadaşlar? Hareketli makara. Hareketli makaradan oluşuyor. En az bir adet sabit makaramız olacak. Ve en az bir adet hareketli makaramız olacak. Ve bu sisteme biz ne diyoruz? Palanga diyoruz arkadaşlar. Bu sistemler bileşik makaralar, yani ikiden fazla makaradan oluşan sisteme biz ne diyoruz? Palanga diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar palangalarda kuvvetten kazanç var, yoldan kayıp var arkadaşlar. Onu da yazalım. Kuvvetten kazanç var. Kuvvetten kazanç. Yoldan kayıp var arkadaşlar. Tamam mı? Kazanç. Ne demek istiyorum bakalım az sonra hemen göreceğiz arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar. Bu yükümüz 20 Newton değil mi? Gördüğünüz gibi 20 Newton arkadaşlar. Belki biraz küçük görünüyor. Bu 20 Newton. Hemen şuraya ben böyle büyük büyük yazayım. 20 Newton arkadaşlar. Bu 20 Newton bakın iki tane makaramız var. Tamam mı? Yani şu yükü çeken iki ip var hemen yukarısında. O zaman ikiye bölünecekti makaralardan hatırlayın. 20 10 buraya gelecek. 10 da buraya gelecek arkadaşlar. Şimdi bu 10. Bakın yine yukarıda iki kola ayrılıyor mu ip? O zaman bu 10 tekrar bölünecek. 5'e 5 olacak arkadaşlar. Arkadaşlar ip değişmedikçe kuvvet de değişmez. Bakın bunlar aynı ip. O zaman bu ip 5 ise bu ip de 5, bu da 5, bu da 5, bu da 5. Tamam mı? Ve gelelim şu yapılara arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Varsayalım şu yükümüzün ağırlığı ne kadar olsun? 50 Newton olsun.
50 Newton. Bakalım şu kuvvetimiz kaç Newton olacak? Bunlar kuvvet olsun. Arkadaşlar bakın. Şurası 50 Newtonsa şu makaraya bağlı kaç ip var? 1, 2. Sakın 1, 2, 3 demeyin. Bu ip aynı iptir, tamam mı? Sakın 1, 2, 3 demeyin. Arkadaşlar şuradan bölüyoruz. İki makarayı bölüyoruz arkadaşlar. İpin olduğu yerden bölersek şu makaraya bağlı kaç ip oluyor? 1, 2. O zaman şu kaç olur? 25 Newton. Şu da 25 Newton. Süper. O zaman şu ip aynı ip değil mi? Şu ip aynı ip. O zaman F kuvvetimiz de 25 Newton olur arkadaşlar. Gördünüz mü? Biz 50 Newton'luk bir ağırlığı 25 Newton'luk bir kuvvet uygulayarak yukarı doğru çektik. Yani kuvvetten kazanç elde ettik ama yoldan kayıp elde ettik arkadaşlar. Bakın bu 50 Newton, bu da 25 Newton ya. Birbirine ters olacak. Bakın 25 Newton'a 50 Newton. Kuvvet yarıya düştü mü? Kuvvet yarıya düştüyse arkadaşlar, yani kuvvet yarıya düştüyse o zaman yol iki katına çıkacak. Yani şunu demek istiyorum. Sen bu yükü 1 metre kaldırmak için, yukarı kaldırmak için bu ipi aşağı doğru 2 metre çekmen gerekiyor arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Kuvvetten kazanç, yoldan kayıp. Bakın şuna bakalım arkadaşlar. Şu kaç Newton olsun? Şu 30 Newton olsun. Bakın yine bölüyorum ipten arkadaşlar. Bakın iki makarayı birbirinden ayırıyorum. Tamam mı? Şöyle ayırıyorum iki makarayı birbirinden. İplerin olduğu yerden. O zaman şu makaraya bağlı kaç ip var? 1, 2 ve 3 ip var. O zaman her bir ipe kaç Newton düşecek? 10 Newton. 10 Newton ve kuvvete de 10 Newton düşecek arkadaşlar. Anlaşıldı mı? O zaman bakın arkadaşlar, kuvvet 3 kat azaldı mı? Kuvvet 3 kat azaldı. Peki o zaman ben bu yükü 1 metre yukarı çıkarmak için ipi kaç metre çekmem lazım? 3 kat azaldıysa o zaman yol 3 kat artacak. O zaman ben kuvveti 1 metre, yükü 1 metre yukarı çıkarmak için kuvveti, yani şu ipi arkadaşlar 3 metre yukarı çekmem lazım. Tamam mı? Yani kuvvetten ne kadar kazanç varsa yoldan da o kadar kayıp var. Ben kuvvetten 3 kat kazanç elde ettim. Yoldan da 3 kat kaybettim arkadaşlar. Bakalım bununla ilgili soru tarzları nasıldır? Hemen bir tane yine beraber bir inceleyeyim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, işte palanga, yani makaralar sistemi arkadaşlar. Şimdi burada şunlar var arkadaşlar. Kuvvetten kazanç sağlar, yoldan 4 kat kayıp vardır. F kuvvetinin büyüklüğü yükün 4 katıdır diyor. Bakalım bu ifadelerden kaç tanesi doğru, kaç tanesi yanlıştır arkadaşlar. Şimdi biz bunu kaç Newton olsun?
Sallayalım arkadaşlar. Değil mi? 100 Newton olsun. 100 Newton. Tamam mı? Bakalım kuvvetten kazanç sağlanmış mı? Arkadaşlar ben bunu nereden böleceğim? Bir bakın böyle. Bakın arkadaşlar ben bunu şuradan bölebilir miyim? Tabii ki hayır arkadaşlar. Şu sabittir. Şu iki makara sabit olduğu için ben şu demiri kesemem. Ben ipi kesebilirim arkadaşlar. Demiri kesemem. Peki buradan bölebilir miyim? Hayır, yine demir var. Kesemem. Peki ben buradan kesebilir miyim? Evet bak buradan kesebilirim. Herhangi bir demir yok. İpi kestim buradan. O zaman bu makara arkadaşlar ikisi sabit olduğu için, birleşik olduğu için arkadaşlar ben şu ikisini bir makaraymış gibi düşüneceğim. Tamam mı? Bir makaraymış gibi düşüneceğim. O zaman şuna bağlı kaç ipimiz olacak arkadaşlar? Şu ikisi aynı makara sayılacak. 1, 2, 3 ve 4 ipimiz var. O zaman 4 ip varsa her bir ipe kaç Newton düşecek? 25 Newton düşmeyecek mi? 25 Newton, 25 Newton, şuna da 25 Newton ve şu ipe de 25 Newton. Arkadaşlar şu ipe bakın. Aynı ip değil mi? Aynı ip. O zaman bu F kuvvetimiz de 25 Newton olacak. O zaman kuvvetten kazanç sağlanmış mı? Evet. Bakın yükü 100 Newton bir kuvvet uygulamadım. 25 Newton bir kuvvet uyguladım. O zaman kuvvetten kazanç sağlandı arkadaşlar. Peki yoldan 4 kat kayıp var mı? Arkadaşlar ne dedik? Kuvvetten 4 kat kazanç elde ettim mi? Evet. 100 Newton değil de 25 Newton değil mi? 4 kat kazanç elde ettim. O zaman yoldan da aynı oranda kayıp olacak. 4 kat kayıp olacak. Yani ben bu yükü 1 metre yukarı çekmek için, pardon, şu yükü arkadaşlar 1 metre yukarı çekmek için ipi 4 metre aşağı çekmem gerekiyor arkadaşlar. O yüzden 4 kat kayıp vardır. F kuvvetinin büyüklüğü yükün 4 katıdır. Hayır arkadaşlar, F kuvvetinin yükü, F kuvvetinin büyüklüğü arkadaşlar yükün 4'te 1'ine eşit. 4'te 1'ine arkadaşlar, 4 katı değildir. O zaman bu yanlıştır. Şu da doğru. Bu yanlış arkadaşlar. Arkadaşlar şu soruyu da bakın arkadaşlar, yük 100 Newton, F kuvveti kaç Newton'dur? Bu soruyu da siz cevaplıyorsunuz arkadaşlar. Cevapları yorumda yazıyorsunuz. Ders videolarını kaçırmamak için arkadaşlar Fenlab Akademi YouTube kanalımıza abone oluyorsunuz. Ve abone olduğunuz zaman anında size bildirim geliyor. Her yeni bir video yüklendiği zaman vakit kaybetmeden videoyu izliyorsunuz. Abone olmak ücretsizdir. Herhangi bir şey yapmaya gerek yok. Hemen alt tarafta arkadaşlar videonun hemen altında kırmızı bir buton var. Abone ol butonu, ona tıklıyorsunuz ve abone oluyorsunuz. Bu kadar basit. Ve videoları beğenip diğer arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden herkese başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.